Manisa Hasan Türek Anadolu Lisesi Kütüphanecilik Kulübü Sesli Hikayeler Projesi. Hikaye İlk Cinayet. Yazar Ömer Seyfettin. Okuyan Nisa Kaymakçalan.
İlk cinayet. Ben hep acı içinde yaşayan bir adamım. Bu sıkıntı adeta kendimi bildiğim anda başladı. Belki daha 4 yaşında yoktum. Ondan sonra yaptığım değil, hatta düşündüğüm kötülüklerin bile vicdanımda tutuşturduğu sonsuz cehennem sıkıntılar içinde hala kıvranıyorum. Beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Anılarım sanki yalnız hüzün için yapılmış. Evet, acaba 4 yaşımda var mıydım? Ondan önce hiçbir şey bilmiyorum. Bilinç başımıza nasıl yakmayan bir yıldırım gibi düşer. Tolstoy daha 9 aylık bir çocukken kendisinin banyoya sokulduğunu hatırlıyor. <laughs> İlk duygusu bir hoşlanma. Benimki müthiş bir sıkıntıyla başladı. Ben ilk kez kendimi şirket vapurunda hatırlıyorum. Hala gözümün önünde. Sanki dünyaya o anda doğmuşum. Annemin kucağı. Annem yanındaki çok sarı saçlı genç bir hanımla gülüşerek konuşuyor. Cigara içiyorlar. Annem cigarasını ince gümüş bir maşaya takmış. Ben bunu istiyorum. Al ama ağzına sürme diyor. Bana bu ince maşayı veriyor. Cigarasını denize atıyor. Galiba yaz. Çok aydınlık, çok güneşli bir hava. Annem konuşurken mavi tüylü bir yelpazeyi yavaş yavaş sallıyor. Ben kucağından kayıyorum. Beni kollarımdan tutarak yanına oturtuyor. Gümüş maşacığın halkasına parmağımı takıyor. Annem görmeden ucunu ağzıma sokuyor. Dişlerimle ısırıyorum. Konuştuğu sarı saçlı hanımın çarşafı mavi. Ben beyazlar giymiştim. Başım açık, saçlarım çok. Hem galiba dağılmış. Annem bunları düzeltirken başımı yukarıya kaldırıyorum. Güneşten kum kum parlayan tentenin kenarında el kadar bir gölge kımıldıyor. Bak, bak diyorum. Annem de başını kaldırıyor. Kuş konmuş diyor. Bu kuş isteyince tutulmaz diyor. Ben yine istiyorum. Annem şemsiyesiyle bu gölgenin altına vuruyor. Ama gölgede kımıltı yok. Yine yanımdaki hanıma dönüyor. Aa, kaçmadı. Ne acaba? Yavru olacak mutlaka. Anne, ben bu kuşu isterim diye tutturuyorum. <laughs> O vakit annem yelpazesini bırakıp ayağa kalkıyor. Beni koltuklarımın altından tutuyor ve küçük bir top gibi dışarıya kaldırırken diyor ki, birdenbire tut ha. Başım keten tenteye yaklaşınca gözlerim kamaşıyor. Ellerimi uzatıyorum, tutuveriyorum. Bu beyaz bir kuş. Annem alıyor elimden, öpüyor. Sarı saçlı hanım da öpüyor. Ben de öpüyorum.
Ah zavallı, daha yavru. Martı yavrusu. Uçamıyor olmalı. Denize düşerse boğulur. Öteki kadınlar da söze karışıyor. Yaşamaz diyorlar. Annem beyaz kuşu ah zavallı, ah zavallı diye uzun uzadıya okşadıktan sonra benim kucağıma veriyor. Eve götürelim, belki yaşar diyor. Ama sakın sıkma yavrum. Sıkmam. Böyle tut işte. Gümüş maşacığına bir ince cigara takıyor. Yanındaki hanımla yine dalıyor söze. Kuşcağızın tüyleri o kadar beyaz ki. Dokunuyorum. Kanatlarının kemikleri belli oluyor. Ayakları kırmızı. Kaçmak için hiç çırpınmıyor. Şaşırmış. Gözleri yus yuvarlak. Kırmızı gagasının kenarında sanki sarı bir şey yemiş de bulaşığı kalmış gibi sarı bir iz var. Boynunu uzatarak çevresine bakmaya çalışıyor. Ben o zaman gözlerimi anneme kaldırıyorum. Yanımdaki hanımla gülüşerek konuşuyorlar. Benimle ilgili değil. Sonra beyaz kuşun uzanan ince boynunu yavaşça elimle tutuyorum. Bütün gücümle sıkmaya başlıyorum. Kanatlarını açmak istiyor. Öteki elimle onları da tutuyorum. Mercan ayakları dizlerime batıyor. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Dişlerimi kırılacak gibi sıkıyorum. Gık diyemiyor. Sarı kenarlı gagacığı titreyerek açılıp kapanıyor. Pembe sivri dili dışarı çıkıyor. Yuvarlak gözleri önce büyüyor. Sonra küçülüyor. Sonra sönüyor. Birdenbire kasılmış ellerimi açıyorum. Beyaz kuşcağızın ölüsü pat diye düşüyor yere. Annem dönüyor, eğiliyor. Yerde ama henüz sıcak, masum ölüyü alıyor. Aa, ölmüş dedikten sonra bana dik dik bakıyor. Ne yaptın? Sıktın mı? Söyle bakayım. Karşılık veremiyor. Avazım çıktığı kadar ağlamaya başlıyorum. Annemin elinden beyaz kuşun ölüsünü sarı saçlı hanım alıyor. Ah ne günah. Zavallıcık. Başka kadınlar da söze karışıyor. Karşımızda oturan şişman, yaşlı bir kadın cinayetimi bildiriyor. Boğdu. Gördüm vallahi. Ne hain çocuk. Annem sapsarı kesilmiş. Sesi titriyor. İnsafsız diye bana yine acı acı bakıyor. Daha beter ağlıyorum. O kadar ağlıyorum ki beni artık susturamıyorlar. Ne vakit, nerede, nasıl sustuğumu bugün hatırlayamıyorum. Sanki sonsuza kadar ağlıyorum.
Kendimi bilir bilmez yaptığım bu cinayetin üzerinden işte 30 yıldan fazla bir zaman geçti. Şimdi şirket vapurlarının güvertelerinde otururken ne zaman bir martı görsem birdenbire neşemi kaybederim. Bir çocuk haykırışıyla ağlamak isterim. Yüreğimin içinde derin bir sızı büyür. Büyür. Göğsümü acıtır. Ah, insafsız diye beni azarlayan anneciğimin hiç bitmeyen paylamasını duyar gibi olurum. Ömer Seyfettin.